Ben sözlerimi tamamlamadan önce sizlere müsaade ederseniz bir iki abi tavsiyesinde de bulunmuş olayım. Mutlaka kendinizi çok yönlü olarak geliştirmeye devam etmenizi ümit ederim. Elbette bugünden bazı hedefler koymanız kıymetlidir. Nihayetinde hedefi olmayan bir geminin doğru limana yanaşması mümkün değil. Ama yine de sadece şu ana kadar kuvvetli olduğunuzu fark ettiğiniz, çoğunlukla sizin tarifinizle söyleyeyim, sayısal alanlarda, yani teknik alanlarda değil, mutlaka sosyal alanlarda da kendinizi geliştirme konusunda çabalarınızı eksik etmeyin. Sporla, sanatla, edebiyatla meşgul olmaktan asla vazgeçmeyin. Kitaplarla aranızı iyi tutmaktan asla uzak durmayın. Özellikle kendinizi çok yönlü olarak besleyecek kitaplarla tanışmanızı bir dostunuz olarak tavsiye ederim. Cemil Meriç diyor ki, izmler, izmler idrakimize giydirilmiş deli gömlekleridir. O vakit hiçbir izme tek başına teslim olmadan, bütün farklı düşüncelerden beslenerek mutlaka kendinizi çok yönlü olarak yetiştirme çabası içinde olmanızı ümit ediyorum. Yine mutlaka Türkçeyi çok duru, adeta bir su gibi kullanan Mustafa Kutlu'yla tanışmanızı ümit ederim. Onun kitaplarıyla, özellikle hikayeleriyle tanışmanızı tavsiye ederim. Yine mekana, şehre çok farklı bakan Mimar Turgut Cansever'le tanışmanızı, yani onun kitaplarıyla tanışmanızı tavsiye ederim. Biz bugün size küçük hediyeler verdik ama bu saydığım isimlerin kitaplarını koymamıştır bizimkiler. Onları da inşallah biz bir dahaki buluşmanız için sizlere hediye edelim. Ama tabii bu saydıklarımın da ötesinde hem Türk Edebiyatı'ndan hem dünya edebiyatından farklı isimlerle, onların kitaplarıyla inşallah dolu dolu bir lise dönemi geçirirsiniz. Bugüne kadar elde ettiğiniz başarı elbette hayatınız için çok anlamlı bir başlangıç noktası. Ama asıl olan bundan sonra gideceğiniz istikamet. Ümit ediyorum ki istikametinizin neticesi Türkiye'nin aydınlık yarınları olsun.
Bizler her daim sizin yanınızdayız. Bizim sizin aklınıza, fikrinize, heyecanınıza, enerjinize ihtiyacımız var. Türkiye'nin sizin liderliğinize ihtiyacı var. İnşallah eğitim hayatınızı hem Türkiye'de hem hayalini kurduğunuz neresiyse orada en iyi şekilde gerçekleştirerek mutlaka bir gün Türkiye'de bulunmanız ve Türkiye için hizmet etmeniz dileğiyle ben sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.
Evet, teşekkür ederim.